Türkler gerçekten cahil mi? Bu ne?
Ya dostum bu... Kanka bir şey söyleyeceğim. Video arasında sana bir şey söylüyorum ya.
Efendim? Evet.
Anama bacama sövüyorlar. Tryhard video izlemeni mi istiyorsun?
Niye ya? Niye sövüyorsunuz oğlum adama? İzleyek bakalım mı şu videoyu da? Normalde bitirecektim videoları da.
Başlamadan üç tane uyarı yapmam lazım. Birincisi, videoyu sonuna kadar izlemeden sen yüce Türk milletine nasıl cahil, köylü dersin diye sinirlenmeyin.
Bakalım. Vallahi merak ettim.
İkincisi, herkesin yaptığı gibi sokak röportajlarından iki sahne gösterip belli bir partiye oy vermiş insanları aşağılayıp kendinizi iyi hissetmenizi sağlamayacağım. Böyle bir beklentiniz varsa da videoyu kapatabilirsiniz.
Hadi bakalım.
Üçüncüsü, istatistiklerle konuşacağım. Umarım sonuna kadar dayanabilirsin. Çünkü gerçekler acıdır. Türkler kitap okumuyor, o yüzden cahiller. Klasik bir argüman. Bakalım gerçekten okumuyor muyuz? iki bin yirmi iki yılında yapılan TÜİK araştırmasına göre on beş yaş üstünde olup son on iki ay içerisinde hiçbir kitap okumamış insanların nüfusu oranı yüzde altmış dokuz. Evet, yanlış duymadın. Ülkenin üçte ikisinden fazlası son bir yılda hiçbir kitap okumamış. Yüksek ihtimal çoğunuz da bunun içindesiniz. Ki kalan yüzde otuz bir de en az bir kitap okuyanlar. Düzenli kitap okuyan insan yüzde on falan Türkiye'de. Tabi böyle anlatınca sayılar çok havada kaldı. Başka bir ülkeyle karşılaştıralım. Fransa'da on beş yaş üstünde olup son on iki ay içerisinde kitap okudum diyenlerin sayısı yüzde doksan iki. Bakın karıştırmayın.
Oha.
Bizde yüzde altmış dokuz okumadım diyor.
Oha lan harbi.
Fransa'da yüzde doksan iki okudum diyor.
Oha.
Bu farka sebep olan şeylere yüz sene öncesine gidip bir bakış atacağız.
Eray okudun mu?
Bizi kimler cahil bırakmış onu göreceğiz. Ama öncesinde birkaç istatistik daha verelim. Sonuçta yalnızca kitap okumakla olmaz. Kültür sanat faaliyetlerine katılım göstermek de önemli. Yine bir TÜİK araştırmasına göre son on iki ay içerisinde on beş yaş ve üzeri fertlerin yüzde seksen beş virgül üçü sinemaya, yüzde doksan üç virgül yedisi canlı gösteriye, yüzde doksan ikisi kültürel alanlara ve yüzde doksan dört virgül dokuzu canlı spor etkinliğine
Oha.
gitti demek isterdim ama gitmediler. Türkiye'de yalnızca nüfusun yüzde on beşi sinemaya gidiyor. Yalnızca yüzde sekizi tiyatro izliyor. Yine havada kalmasın diye
Oğlum eskiden böyle tiyatroya falan okullar götürüyordu. Çok eğlenceliydi lan. Şu an okullarda böyle bir etkinlik falan yapılmıyor mu hiç? Yani hani belki kardeşiniz, kuzeniniz falan varsa hani biliyorsunuz da yok mu şu an öyle bir şey?
<clears throat>
Yok.
Hatta bizim şey yapılıyordu lan benim ortaokul döneminde falan. Biz tiyatro gibi etkinlikler falan bir şeyler
Evet.
Evet mesela evet.
Drama, drama dersi adı altında.
d- drama bir şeyler yapılıyor mu onlar?
Yine havada kalmasın diye Fransa ile karşılaştıralım. Fransa'nın nüfusu altmış sekiz milyon, Türkiye'nin ise seksen beş milyon. Bunu aklınızda tutun. Türkiye'de bir yıl içerisinde elli altı nokta beş milyon sinema bileti satılırken Fransa'da bu sayı iki yüz milyonun biraz üzerinde. Ama asıl bomba tiyatroda. Türkiye'de bir yıl içerisinde yedi nokta dokuz milyon kişi tiyatroya giderken Fransa'da iki yüz dokuz milyon kişi gitmiş.
Oha.
Ya adamların geçim derdi yok. Bizde para mı var gidelim diyor olabilirsin. Hadi ama birbirlerimizi kandırmayalım. Aynı TÜİK
Bak ben tiyatroya geçen e, üç dört ay önce ben Ebo Su gittik. E, Haluk Bilginer'in tiyatrosuydu. Gerçekten gidin hocam. Yani çok eğlenceli. Vallahi eğlenceli.
Bir de ücretsiz tiyatrolar çok değil mi kanka?
Ücretsiz tiyatrolar da var bir de, evet.
Evet.
Bu etkinliklere katılmayan insanların neden katılmadıklarını
Halk
Tiyatro sıkıcı bir şey değil. Vallahi ya bak. Kendi neyi seviyorsan o tarza bir şeye gidebilirsin. Yani evet hepsi iyi diyemem. Ya da seni sevmediğini belki diğer insanlar sevebilir. Ama gerçekten böyle canlı gösterim olması güzel bir şey aslında.
sormuşlar. İlk gerekçe olarak ilgim yok demişler.
ya film beklentisine gidersen
İkinci gerekçeleri ise zamanlarının olmaması. Mevzu para falan değil yani. Türk halkının bunlara ilgisi yok. Çoğu insana tiyatro elitist bir aktivite gelir zaten.
Değil abi ya. Ne elitisti ya.
Böyle gelmesi de gayet normal. Çünkü hepimiz köylüyüz. Evet, şehirlerde yaşıyoruz. Türkiye nüfusunun yüzde doksan üçü şehirlerde yaşıyor olarak gözüküyor.
Cem Yılmaz'a gittim. Cem Yılmaz da güzeldi.
Ama zaten biz şehirde yaşayan köylülerden oluşan bir milletiz. Videonun başına yaptığım uyarıyı tekrarlıyorum. Sinirlenmeyin. Köylü derken ne demek istediğimi açıklayacağım. Ve bunu yapmak için Cumhuriyet'in kuruluşuna bir yolculuğa çıkacağız. Kemerlerinizi bağlayın. Neden cahil olduğumuzun sebebini anlayacağımız bölüme geliyoruz. Ama buraya gelmeden önce kendini geliştirmek isteyenlere çok iyi bir haberim var. Sorbil normal
Ulan var ya.
bin dokuz yüz yirmi yedide yeni kurulmuş Cumhuriyet'in ilk nüfus sayımı yapılıyor.
o gün burada mı izlesin?
Bu nüfus sayımına göre Türkiye'deki yetişkinlerin yalnızca yüzde onu okuma yazma biliyor. Bu oran tek başına fazla bir şey ifade etmeyebilir. O yüzden yine karşılaştırmaya gidelim. bin dokuz yüz otuz yılı Fransa. Okuma yazma oranı yüzde doksan. İngiltere'de bu oran yüzde doksan yedi. yüzde doksan yedi nerede? yüzde on nerede? İnanılmaz geri kalmış bir ülkeydik anlayacağınız. Ama daha bitmedi. Canınızı biraz daha sıkacağım. Türkiye'de bin dokuz yüz otuz sekize geldiğimizde okuma yazma oranı yüzde yirmi ikiye yükselmiş. bin dokuz yüz elliye geldiğimizde artık nüfusun yüzde otuz üçü okuma yazma biliyor. Bakın hala ne kadar az. Fransa'da nüfusun yüzde otuzun okuma yazmayı öğrendiği tarih nedir sizce? Hadi bir tahmin edin. Bizde bin dokuz yüz elli ya hani. Adamlar bin yedi yüz yılında nüfusun yüzde otuzuna öğretmişler okuma yazmayı. bin yedi yüzlerde Osmanlı'da ise okuma yazma oranı ölçülemeyecek derecede az. Ancak saray çevresi biliyor. Devam edelim, bin dokuz yüz seksene gelelim. bin dokuz yüz seksende Türkiye'nin okuma yazma oranı yüzde altmış yedi. on sekizinci yüzyılın ortalarında bin yedi yüz ellili yıllarda İngiltere'de nüfusun yüzde altmışı okuma yazma biliyormuş. Adamların iki yüz otuz sene önce yaptığını biz ancak bin dokuz yüz seksende yapabilmişiz. bin dokuz yüz seksen yılında Amerika'da adamlar bilgisayar üretiyor, bizde ise nüfusun yüzde otuz üçü okuyup yazamıyor. Demek istediğim şu, okuma yazmayı ne zaman öğrendi ki kitap okuma alışkanlığı geliştirecek bu millet? Adamların üç yüz sene içerisinde sindire sindire yaşadığı aydınlanmayı biz elli senede yaşamaya çalıştık. Ancak bu kadar oldu. Şimdi az önceki köylü söylemine geri dönelim. Dedim ya, biz şehirde yaşayan köylülerden oluşan bir milletiz diye. Bunu dememin bir sebebi var. Öncelikle şunu anlamamız lazım. Biz sanayi devrimini kaçırmış bir milletiz. Osmanlı'nın son dönemlerinde altı yüz altmış fabrikası varken İngiltere'de bu sayı iki yüz bindi veya
Oha.
iki yüz bin fabrika ne amına koyayım ya?
O ne oğlum?
İngiltere ile Türkiye'nin demir yolları haritasına bakın.
Oğlum nereye?
Ne demek istediğimi anlarsınız. Sanayi devrimi şehirleri, şehirler de modern insanı oluşturdu. Sanayi devriminin uğramadığı ülkede ne şehirleşme olur, ne modernleşme olur, ne de okuma yazma bilirsin. bin dokuz yüz yirmi yedideki Cumhuriyet'in ilk nüfus sayımında görülüyor ki Türkiye'nin nüfusunun yüzde yetmiş beşi kırsalda yaşıyor. Bu sayı tek başına bir şey ifade etmiyor olabilir. Biz yine karşılaştırmaya gidelim. bin dokuz yüz yirmide İngiltere'de şehirli nüfusun toplam nüfusu oranı yüzde yetmiş sekiz. Bakın Türkiye'de yüzde yirmi beş, İngiltere'de yüzde yetmiş sekiz. Şimdi bu yüzde yetmiş sekizi unutmayın. Bakalım Türkiye ne zaman o orana ulaşacak? bin dokuz yüz elli yılı hala yüzde yetmiş beş köylerde yaşıyor. bin dokuz yüz seksen yılı Türkiye'nin yüzde elli altısı hala köyde. iki bin yılındaki nüfus sayımı, şehirli nüfusun toplam nüfusu oranı yüzde altmış beş. İngiltere'nin bin dokuz yüz yirmide ulaştığı sayıya biz hala ulaşamamışız. Bugün yüzde doksan üçümüz şehirde yaşıyor artık. Ama işte şehirde yaşamakla şehirli olunmuyor. Benim gibi yirmili yaşlarda olan her dört kişiden birinin babası köylü. Her iki kişiden birinin dedesi köylü. Kitap okuma alışkanlığı, sinema, tiyatro gibi kültürel faaliyetlere merak duymak, tahmin edersiniz ki bunlar okulda falan öğrenilecek şeyler değil. Ailende böyle bir kültür varsa oluyor. O bahsettiğim kültürde yavaş yavaş biriken bir şey. dört beş kuşak şehirde geçirecek. Bir sosyal sermaye birikecek ki halk totalle belli bir bilince ulaşsın. İngilizlerin, Fransızların on sekizinci yüzyılda başlattığı sanayileşmeyi, şehirleşmeyi sen bin dokuz yüz yirmi yılında başlatmışsın. üç kuşak öncemiz okuma yazma bilmiyor bizim. Tabii ki de bu halka tiyatro elitist gelecek yani. İlber Ortaylı, Celal Şengör gibi isimler Türk halkı cahil diye aşağılamayı çok severler. Biz neden cahiliz, onlar neden değil? O konuya çok az kişi kafa patlatıyor nedense. İlber Ortaylı Kırım asilzadesi, aristokrat bir aileden geliyor. Celal Şengör babası zengin, burjuva bir adam. Ülkenin yüzde yetmiş beşi gibi büyük dedeleri okuma yazma bilmeyen köylü adamlar olsaydı onlar da pek tabi cahil olacaktı. İnsanları aşağılamak en kolayı. Çözüm ne peki? İşte bu çok zor bir soru. Benden çözüm çıkmaz ama önce acı gerçekleri kabullenirsek en azından çözüm bulmaya çalışacak bir hale gelebiliriz. Ülkecek geri kaldığımızı, daha yeni şehirleşen bir millet olduğumuzu, yani köylü olduğumuzu kabullenmemiz lazım önce. Çünkü bunu kabullenmezsen gelişmeye çaba da harcamazsın. Bakın gerçekten okumuyoruz. Hadi bin dört yüz kırk beşte Johannes Gutenberg'in Almanya'da bulduğu matbaa Osmanlı'ya bin yedi yüz yirmi yedide gelebilmiş. Matbaa geç geldi, ondan böyle olduk. Tamam da bugün böyle bir sorun kalmadı ki ortada. Buna rağmen hala matbaa gelmemiş gibi takılıyoruz biz. Ya ister istemez insanın aklına şu soru geliyor. Kitap okumuyorsak ne yapıyoruz biz ya? Sonuçta Fransız adamın da Türk'ün de bir günü yirmi dört saat. Bakın ülkelerin Instagram kullanımlarının grafiği. Ülkem, canım Türkiye'm en başta gururla taşıyor bayrağı. Şimdi bir de Fransa ve Almanya'ya bakın grafikte neredeler diye. Ortalama bir Türkiye vatandaşının bir günde sosyal medyada harcadığı süre iki saat kırk beş dakika. Bir Fransızın bir saat otuz altı dakika.
Oğlum biz sosyal medyayı bu kadar fazla kullanıyor muymuşuz ya?
Ya bu ülkede her hafta iki saat kırk beş dakika diziler çekiliyor ya.
Birinci sıradayız.
Şaka gibi.
Bölümlerin yarısı bakışma ile geçiyor. Bunlar izleniyor ki vizyondalar. İki tane aktörün saatlerce
Ama bunun bir tık da e, olayı şey değil midir? Yani insanların bir nasıl derler? E, buna zaman bulamaması da diyebilir miyiz aslında? Yani hayır şöyle, hayır ondan bahsetmiyorum.
Adam diyor ki nasıl zaman bulamıyorum? üç saat Instagram'da takılıyorum diyor.
Şu anki ekonomik sıkıntıdan bahsediyorum. Anladın mı? Yani adam belki yirmi dört saatlik bir hayatında, chat'i açabilirsiniz bu arada.
Ee, evet.
Ee, toksik yorum yapmayın hocam. Yani yirmi dört saatlik hayatta adam mesela atıyorum sekiz saat çalışıp ondan sonrasında eve gelip yemeğini yiyip dinlenip uyuyor ya mesela. Hani belki o dönemde hani buna ayıracak bir zamanı mı kalmıyordur? Eski zamanlarından bir şey demiyorum bu arada.
Ya
Şu anki zamandan bahsediyorum.
şu an bence denkleme katmadığı şey zaten şey e, sosyal buhran durumu. Yani insanlar e, s- istemsiz ekonomiden ötürü şeyler depresyondalar aslında.
Evet.
E, bundan ötürü kimsenin bir şey yapmaya bir gücü ya da bir isteği, bir hevesi kalmıyor. Eğer duygu durum olarak bence eşit olsaydık e, bugün hani çok daha farklı olabilirdik
Bence de.
Mümkün olduğunca bu
diye düşünüyorum.
Bence tamam, net bu arada yorum bu bence. Yani
mümkün olduğunca bu duygudan uzaklaştıracak şeyler atıyorum, sosyal medyada takılmak, YouTube'da takılmak falan gibi etkinlikler yapıyor o yüzden ben.
evet.
Evet, kafa dağıtmak istiyoruz.
Ya, evet.
Bence de.
Çünkü e, hani şey durumda ben kendim yaşadığım için de söylüyorum. Cidden o ekonomik sıkıntıdayken ya da ailevi bir sıkıntıdayken ki hani yaşadığımız coğrafyada bu tarz şeyler çok mümkün. E, ben gece bire ikiye kadar uyuyamıyordum. Uyumak isteyip uyuyamıyordum. Hani
Bu arada bu, bu arkadaşın videoda bahsettiği olayların hani bazıları da doğru bu arada. Şimdi adamın yaptığı tamamen videoya yanlış diyemeyiz. Yani ele aldığı konular aslında bin dört yüzlerden bin beş yüzlerden olan olaylar da var aslında arkadaşlar.
yok
Anladınız mı? Ama şu anki durumdaki gençlerden bahsediyorum ben. Yani şu anki genç birisi, atıyorum on beş yaşındaki birisi eee, okul hayatından sonrasında gelip belki, yani tabii ki de kitap okuyabilecek bir zamanı var ama yani başka bir şeylere yöneliyor bence. Çünkü o çocuğun da ister istemez belli başlı bir psikolojisi bozuluyor ki. Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. Küçük yaşta bir çocuk hiçbir şekilde sosyal aktivitesi yok. Maddi yetersizlik olur, çevresinden dolayı olur. Anladınız mı? Şu an kardeşinizi ya da atıyorum kuzeninizi güvenlikle dışarı salabiliyor musunuz? Bırakabiliyor musunuz yani?
yok.
B- Yapamazsın yani, anladınız mı? Olmaz yani.
Bir de bu denklemde bir şey daha eksik.
İmkanı yok.
E, tarihi olarak bir şey eksik. E, reform reformlar ve Rönesans dönemini de bence bunun içine katması lazımdı. Eğer e, bin dört yüzlü yıllardan bin yedi yüzlü yıllardan e, örnek veriyorsa bu dönemleri de katması lazımdı. Çünkü asıl Fransa gibi, İngiltere gibi e, krallıkları e, değiştiren e, olaylardan hani reformlar, Rönesans dönemi bunlar geçiyor. E, bizde bunlar yaşanmadı.
Bir tane abla vardı böyle metroda denk gelmişlerdi. Ülke sosyal bir bir şeyin içine girmiş bir şey diyordu yani. O abla da doğru söylüyordu mesela.
Bakışmasını izleyecek zamanı buluyoruz ama kitap okumaya zamanımız yok. Televizyon başında harcadığımız
Dediğim gibi bence bu zamanımız yok değil de insanlar belli başlı bir şeylerden kaçmak için yönelimi artık kitaplar falan olmuyor bence. Sosyal medya oluyor. Tabii ki de bu kötü bir durum ama yani düzen ülkedeki belli başlı bir şeylerin düzelmesi lazım.
Ya bir tık şey değil mi?
süreyi gösteren grafik.
Yok, şimdi
Avrupa'yı sollamışız
Evet.
şeyi düşünüyorum ben de. Şimdi diğer insanlarda kitap okumaya hani bir zaman olmuş, teknoloji daha gelmemiş onlara. Bize bir anda teknoloji hayatımıza giriyor. Hani insanlar kitap okumaya daha alışkanlık bile edinemeden bir anda teknolojiyi önümüzde bulduk gibi.
O eskilerden mi bahsediyorsun?
Ya belki de ondan diye düşünüyorum ben de. Ya işte eskilerden onların zamanları vardı.
yine.
Ama bize bir anda teknoloji önümüze sunuldu.
Şimdi hep birlikte bir anda bence ne yapalım biliyor musunuz yayınlarda? on yirmi dakika kitap mı okusak amına <laughs> yayınlarda bundan sonra.
Demek ki neymiş?
E, Eray'la
Kanka bir şey söyleyeceğim
Bir
kitap okumaya.
Eray.
Fransızın kitap okumaya
He.
Ben hani şey videoya saygısızlık olmasın diye uzun konuşmuyoruz da bir şey, video bittikten sonra bir kamera açıp konuşalım mı bu konuyu cidden?
Kanka kamera açıp konuşsak bile yani aynı şeyleri do- söyleyip aslında her şeyin belli başlı bir şeyde aynı fikirde olduğunu kanaat getireceğiz yani.
Yok ben mesela çok kısa konuşuyorum <laughs> fark ettiysen.
<laughs>
harcadığı zamanı biz Instagram'da, televizyonda, YouTube'da geçiriyormuşuz.
Onun için dedim.
Hep istatistik paylaştım ama gerek yok aslında bunlara. Türkiye'de kitap okuma oranının az olduğunun en büyük kanıtı bu linç kültürüdür. Farklı fikirlere aşırı kapalıyız. Biraz okuyan insan şunu fark eder zaten.
Hani linç kültürü yurt dışında ülkemize gelmiş bir kültür ya.
Tek bir doğru yok. Nasıl dünyada en doğru dinin senin inandığın olduğuna, en üstün ırkın senin ırkın olduğuna, devletin tek doğru olduğuna, nasıl her şeyi en doğru bilenin kendin olduğuna inanabilirsin? Cahillikten başka bir açıklaması yok bunun. Aman neyse. Evet, geçmişten güzel bir miras almadık. Ama bugün cahilsek sebebi sensin, benim, bizleriz.
Bundan sonra kitap okuyacağım lan ben yayında. Haftada bir tane seçeceğim amına koyayım okuyacağım kitap.
Ama
Harbiden doğru lan. Ben belki belli başlı birilerine faydam olur belki lan. Ben yapacağım arkadaşlar.
Ama hepimiz aynı kitabı okuyoruz.
Aynen öyle. Açıp mesela aa, free kitapları açıp okuyabiliyoruz değil mi kafe?
ee, evet, telif hakkı olmayan kitapları açıp okuyabilirsin.
Ama evet telif hakkı olmayan kitapları okumak lazım aslında. Diğerlerini okuyamıyoruz çünkü.
Esselamu aleyküm Eraycığım.
Sesli oku. O bok okursun. Ya arkadaşlar açık söyleyeyim ben şakaya bir...
Esselamu, Esselamu aleyküm.
Aleykümselam. Şakayı bir yana bırakalım. Hani ben bu aldığım kitapları tabii ki de hepsini Tek seferde okumuyorum ama arada açıp böyle okuyorum en boş zamanım oldukça. Ama şu da var. Sadece okumak e, kitapta da bitmiyor yani. Eğitim seviyesinde de birazcık bizim problemlerimiz var. Şu an oğlum şu an
Var kesinlikle.
Tabii.
okuyan insanların hiçbirisi şey kafasında mı düşünüyor? Yani okuyan insan şunu düşünmüyor ki artık. Baba ne olacak yani? Okusam ne olacak yani? Anladınız mı? Bu kafadan çıkmak lazım zaten. Ülkedeki gençleri buna bir yönetmek lazım. Şu an ülkedeki herkes gencini bak. Küçük çocuğundan tut. Herkes artık para kazanmaya odaklanması lazım ki e, geleceğini inşa etsin.
Öyle. Bir de şu şu durum var bizim eğitim sisteminde mesela üniversitelerde <laughs>
Bu kadar konuşuyoruz kanka. Şuradaki fotoğrafa bak. Ne diyeyim ben?
bizde üniversitelerde şey muhabbeti var Eray. Ee, öğrencilere mesela yurt dışında girişimcilik aşılanırken bizde mesela o kadar fazla girişimcilik aşılanmıyor ya da girişimcilikle ilgili e, çıkan yasalar, teşvikler hep el altından çıkıyor. Sağdan soldan duyabileceğin şeyler haline geliyor. Ama hani yurt dışında teşvik ekstra üniversitelerde var. Hani e, projelerde olsun, farklı şeylerde olsun. Bizdeki öğrenciler genelde şuna bakıyor. Ya ben bugün buradan mezun olacağım, yarın bir şirkete girip kapak atarım. Hani hep hani bu kafada öğrenci üretiyoruz. Fabrikasyon bir öğrenci kafası ürettiğimiz için bir yerde de
Bence Milli Eğitim Bakanı Niyazi Küçük olmak zorunda bence.
bence de.
Ben öyle düşünüyorum. Yani bu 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 gelecekteki yani şu anki yirmi yaşından bahsetmiyorum.
Teşekkürler.
Bu geleceği inşa etmesi için Niyazi Küçük göreve diyoruz. Hashtag başlatıyoruz abi.
Eyvallah.
Yani arkadaşlar harbi şakası bir yana bence belli başlı bir şeyin
Sağ olun.
Guzguzak oynayalım.
zaten değişmesi lazım yani. <laughs> Guzguz oynayalım dedi değil mi?
<laughs>
Guzguz'da eğitim vereceğiz size. Guzguz aslında biz Guzguz'da, Guzguz'da size eğitim veriyoruz. Neye öğretiyoruz biliyor musunuz? İnsanlara güvenmemeyi.
Kimseye güvenme.
Aynen öyle.
Ondan sonrasında olan pişlikleri hayata hazırlama aslında bu da. Nereden baktığınız önemli. Sen Guzguzak'ta eee amına koyayım taş geldi öldü falan bakarsan zaten gelişemezsin dostum. Oyunlar aslında insanları hayata hazırlayan şeylerdir. Yanlış mıyım Ali Mert?
Nice man.
Ya. Bonem ne demiş zamanında Bone? Her bir şey te- neydi Bone o senin lafın? Her tecrübe neydi bir şey demiştin sen.
Neydi o ya? Onu ben de unuttum amına koyayım.
Aa, Milli Eğitim Bakanı yapacağımız adam baksana daha onu hatırlamıyor amına koyayım.
Oğlum ne yapacağım onu hatırlayıp ya. Geleceğe bakmadan geçmişi göremezsin.
Ne dedin amına koyayım ya?
Ne dedin ya?
<laughs> Geleceğe bakmadan geçmişi niye göremeyeyim ya?
Aynen öyle.
Adem Apı.
Geçmişini bilmeyen geleceğini bilemez.
Ha aynen öyle Eray.
<laughs>
Ya hadi oyun oyun girelim ne oynayalım hadi ya. Bunu oynayacağım, bunu ilerleyen saatlerde oynayacağım chat.